Herkese merhabalar. Yeni bir bölümle devam ediyoruz. Daha önce anlattığımız bölümün devamı. Şimdi arkadaşlar geçen yaptığım 3 numaralı, 2 numaralı derste bir kitaptan bir bölüm okudum. Ne okudum? İşte şöyle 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 bir sistem. Oradaki örneğimiz ne örneğiydi? Eczane örneğiydi. Yani içinde binlerce ilaçların, kutuların bulunduğu bir eczaneye girdiniz. Ne kadar mükemmel, ne kadar harikaysa demek ki bu eczaneyi yapan, koyan, kullanan eczacı, kimyager, doktor, biyolog demek ki o kadar mükemmel. Bu bunu gösteriyor. Bana yazmış YouTube'dan birisi aşağıya, ya bıktım demiş artık şu varlık varsa bunu yapan vardır argümanından. Böyle yazmış. Bense birinci derste onu anlattım uzun uzun. Ya biz şimdi anlattığımız ders ne diyor? Harika bir eser, harika bir ustayı gösterir. Harika bir saray, ha demek ki bunu yapan mimar harika bir adam, değil mi? Harika bir müzik eseri, demek ki müzisyen muhteşem. Muhteşem bir kitap, müthiş bir kitap varsa, ha demek ki bunu yazan muhteşem, müthiş düşünür, yazar alim bir. Bu mantığı yürüttük. Ben diyor bundan bıktım. Arkadaşım bunun anlamı ben insanlıktan istifa ediyorum demektir. Bunun anlamı budur. Gözlerin var mı? Bir de evren var mı? Gözünün önündeki her yer sanat. Atomlardan galaksilere kadar dedik, değil mi? Hücrelerden işte bütün bitkilere, hayvanlara kadar dedik. Yani sen aslında evrenin tamamı, yani sadece dünyayı düşün. Evrenin tamamı öyle. Arkadaşlar muhteşem ötesi bir harikulade sanat eserlerinin ortasında yaratılmışız, varız. Biz kendimiz de muhteşem ötesi bir sanat eseriyiz. Biz bunun muhteşemliğini anlatırsaymışız, hep bunu söylüyormuşuz. Arkadaş bundan bıkmış. Ben buna cevabı birinci videoda verdim. Ne dedim size? Allah'ın varlığını ispatlayan bütün alimler madem mevcudat var diye başlıyor. Madem görüyoruz abi her şey var. Her şey varsa bu varlığı inceleriz. Nereden başladım? Varlık felsefesi dedim değil mi? Bu ateistlerin anlayacağı şekilde ta Sokrat, Bokrat, Eflatun onları söyledim. Ta milattan önce Yunan'dan başlıyor. Abi hepsi işte meşşai filozoflar ne yapıyormuş? Yürüyerek düşünüyormuş, konuşuyormuş. Arkadaşlar bu nedir, o nedir, ben neyim, sen nesin, beyin ne, insan ne, değil mi? Yani var olan insanoğlu tarih boyunca Hazreti Adem ilk insandan beri insan türü ben neyim, bu çevremdeki ne? Buna karşılık ne var dedim ben size?
Varlığı inkar edenlere ne deniyordu? Birinci videoda anlattım burada.
Sofist.
Sofistailer. Onlar ne diyor? Aslında hiçbir şey yok, sana öyle görünüyor diyor. Niye? Bunlar biraz akıllı davranmış, aptallık yaparak. Çünkü niye? Ben bu kitabı kabul edersem bu kitap işte abi dokunuyorum, gözüm dokunuyor, beynim dokunuyor. Ya abi sen manyak mısın? Kitap işte. Ben bu kitabı <coughs> kabul edersem bunun yazarını da kabul etmek zorunda kalacağım. O yüzden kitap yok demişler bunlar. Bunlar kafayı sıyırmış bir tür. <clears throat> Ama İmam Maturidi'nin onlara da cevabı var. Hatırlayan var mı içinizde? Bunlara diyor iyi bir dayak atmak lazım diyor. Hani acıyı hissetsinler. Hani yoktun sen. Bu dayak nereye gidiyor abicim? İyi bir dayak atacaksın diyor da diyor, bazı uzuvlarını kesin bunların diyor. Kolunu, bacağını, elini, kulağını bir kes diyor. Ha aman abi dur bak varım ben. Yani varsın yani sen. Sen yok değilsin. Normal akıllılara, sofist olanların dışına döndüğümüzde arkadaşlar, ben birinci derste de dedim. Ya siz burada oturuyorsanız bakın biz Allah'ın varlığını ispatlamak için bir tek ayet okumasak, hiç peygamber bile gelmese, bizim kelam kitapları söylüyor, benim görüşüm değil. Bizim kelam kitapları diyor ki normal bir akıl bozulmamış, hasta olmamış, şeytana nefsine uymamış, normal çalışan, gerizekalı olmayan, işte deli olmayan, normal çalışan düzgün bir akıl hiç peygamber kitap gelmeden de ya ben var edildim, varım. İnsanlar geliyor, yaşıyor, geri gidiyor. Bunları buraya gönderen biri olması lazım. İki, beni de bu evreni de bu dünyayı da yaratan biri olması lazım diye bulur diyor normalde. Yani normal akıl budur. Onu da geçtim. Bugün bütün dünyada seyahatler var değil mi? Tarih boyunca var da bu zamanımızda çoğaldı biraz daha. Ya da bizim Türkiye için söylese. Batılılar hep geziyordu eskiden beri de. Bizde de son 20-30 yılda hani refah dönemi niye geziyor bu insanlar? Bu seyahate çıkanlar niye geziyor? Çin Seddi'ne niye gidiyorlar? Malezya, Endonezya'ya niye gidiyorlar arkadaşlar? Afrika gezilerine niye gidiyorlar? Kızıldeniz'e Türkler geliyordu bir sürü. Dalmaya geliyorlar Kızıldeniz'in çünkü altında çok acayip değişik renkli balıklar vesaireler. Kızıldeniz'e dünyadan dalmaya gelirler. Niye geliyorlar? Okyanusların dibine bu insanlar niye dalıyor abicim? Ha? Bu dağlara tırmananlar o yukarılara niye tırmanıyor? Bu insanlar manzaralara, işte değişik şeylere niye gidiyor? Şimdi teknoloji gelişti. O kadar fotoğraflar, videolar, çekimler, o belgeseller bunlar niye yapılıyor? Çünkü harika bir dünya var. Öyle değil mi? Şair akşamüstü oturuyor gün batımında efkarlanıyor, duygulanıyor, koca bir şiir yazıyor. Değil mi? Ya da nehrin kenarında suya bakıyor biraz, biraz oturuyor, yeşillik, kuş sesi, bülbül sesi bilmem ne.
Aheste çek kürekleri mehtabı yanmasın diyor Yahya. Onun şair şeyiyle okuyayım mı ciğerden? Kandilli'de bir şey diye bir şiiri var. Abicim 100 kere oku o şiiri ya. Adam akşam boğaz manzarasına bakarken ederken bir sürü şiirler yazıyor. Yani bu insanlar, yani demek ki bir harika bir atmosfer, bir dünya içindeyiz. Gün batımına şiir yazıyor, gün doğumuna şiir yazıyor. Eylül ayı orta yaş şairlerin mevsimi ya da romantik şairlerin. Niye? Ölümü hatırlatıyor. Yaprakların düşmesi, işte sonbaharın gelmesi, günün bitimi, hayatın bitimi, çağın bitimi. Muhteşem romantikliklere giriyor insanlar. Ne demeye çalışıyorum? Biz bıktık bu delil, bana yazmış oraya. Şaşkın, düşünmüyorsun ki. Olur mu ya öyle bir şey? Ben seni alsam, bu dünyada yeryüzünde görmediğim bambaşka bir yeni bir ortam yapılmış da oraya bir sokuversem bir anda. Yani şu normal alışkın olduğumuz hayatın dışında farklı bir, diyelim ki farklı bir gezegene biz bir anda dalsak ne yaparız abi? Abi manyak gibi her şeye bakarız ya. Bu ne ya? O ne ya? Bu ne ya? Ne oluyor ya? Bunu kim yaptı dersin ya? Budur. Arkadaş bu delilden rahatsızmış. Abi sen gerizekalı mısın? Bir hücre, ben anlattım geçen iki derste arkadaşlar. Bir hücre, bir atom. Ben size ne dedim? Ha, dur dur. En önemli şeyi söyleyeyim. Bilimler ne iş yapıyor? Daha kaç tane bilim dalı var? Fen bilimleri diyelim. Fen bilimleri, fizik, matematik, mekanik bilimleri. Ben bilmiyorum sayısını. Hani sayı çoktura getirmeye çalışıyorum. Onlarca. Arkadaşlar jeoloji neyi inceliyor?
Yer bilimi.
He?
Yeri inceliyor. Yer bilimi.
Yeri, yer tabakasını. Coğrafya neyi inceliyor? Jeofizik neyi inceliyor? Jeotermal neyi inceliyor? Değil mi? Jeotermal aşağıdaki sıcak sularla ilgili bilim dalı ya. Profesörü var, bölümleri var. Ya Ziraat Fakültesi'nin kaç tane ana bilim dalı var ya? Yani Ziraat Fakültesi'ne bizim köylülerin hayvanları, bitkileri, toprağıyla hayvanları değil mi Ziraat Fakültesi? Bahçesiyle hayvanları ama Ziraat Fakültesi'nin bölümleri var. Bahçe bitkileri bölümü, işte ne <clears throat> tarla bitkileri bölümü, işte evcil hayvanlar bilmem ne bölümü vesaire vesaire. Zooloji neyle ilgileniyor?
Hayvanlar.
Hayvanları inceliyor. Denizleri inceleyen bilim dalı neydi? Okyanusları, denizleri. Astronomi neyle ilgileniyor?
Marin biyoloji, biyolojisi.
Arkadaşlar astronomi neyle ilgileniyor? Gökyüzü. Gökyüzünde yalnız gezen yıldızlar. Devamı neydi? Yeryüzünde sizin kadar yalnızım. Evet, bunu da şair inceliyor. Şair değil de şair yazıyor, müzisyen çalıyor. Değil mi? Niye? Aslında dalga geçmiyorum ha.
Gökyüzünde yalnız gezen yıldızları yazan adam neler hissetti? Değil mi? Edebiyatçı. Yani varlıktan bir ilham alıyor. O şiiri okuyan da oturdu başka bir şey hissetti. O da tuttu onun namelerini yazdı. Değil mi? Kastım ne? Bilimler, bak bilim bilim, ateistler bize hep bilimle geliyor dedim. Abi senin bilim dediğin şey, bu senin bıktım diye bana yazdığın varlığı inceliyor. Manyak mısın sen? Biri yeryüzünü inceliyor, biri toprağı inceliyor, biri suyu inceliyor, biri magma tabakasını inceliyor, biri gökyüzünü, uzayı, astronomi onu inceliyor. İşte nükleer fizik atomları inceliyor, bilmem ne. Yani bilim dalı dediğiniz şeylerin tamamı, bunların tamamı varlığı inceliyor. Biz ne diyoruz? Biz derken inananlar. Daha geri gideyim, bizim kitap ne söylüyor? Bizim kitabı gönderen Allah ne söylüyor? Bu bilimlerin yaptığını söylüyor. Size ne dedim ben arkadaşlar? Kur'an-ı Kerim'de bakmak kelimesinin belki ondan fazla türevi var dedim. Kur'an bize hep diyor ki bak, bakın, bakmıyor musunuz, niçin bakmıyorsunuz, görüyor musunuz, görmüyor musunuz, niçin görmüyorsunuz, gördüğünüz halde niye ilgilenmiyorsunuz, gördüğünüz halde niye üstünden atlayıp geçiyorsunuz, niye? Çünkü bir sanatı böyle adam akıllı dibine kadar incelediğin zaman o sanat seni o sanatkara götürüyor zaten. Bu da insan özelliği işte, demin söyledim. Hayvanları araziye saldınız. <clears throat> Diyelim ki otlanan hayvanlar, evcil hayvanları, koyun, keçi, inek, deve, koyun gibi hayvanlar. Bunları araziye saldığınızda ne hissederler? Bunlar sadece boğazı, karnını doyuruncaya kadar yer. <clears throat> Hatta bırakırsan çatlayıp ölenler bile var yemden. Hayvan için bu kadar. Ha, şu örnek çok güzel. Yıllar önce okudum. Diyor ki bir nehrin kenarına bir şair gelip suya baktığında ne görür? Anlattım demin, romantik duygulara girer. Bir müzisyen, bir edebiyatçı, değil mi? Bir biyolog suya baktığında ne görür? Ne görür? Suyun içindeki canlıları, mikroorganizmaları görür diyor. Değil mi? Ya da diyelim ki hani işte balıkçılık şu bu ticari düşünsün. Bu suyun altında ne kadar balık yakalarım? Onu ben uydurdum. Okuduğum yerde başka şey yazıyor. O da diyor ki o suya diyor bir elektrik mühendisi baktığında bu suyun işte akışından, neşinden, artistlik yapayım, debisinden, rejiminden ne çıkarır diyor. Ha, buradan şu kadar megawatt elektrik üretebilirim. Demek ki ziraat mühendisi, ha bu su şu kadar suyun miktarı hızıyla <coughs> şu kadar geniş dönüm arazileri sulayabilirim. Değil mi? Bak az geri gideyim. Suya bakıyor, suda elektrik görüyor. Su görmüyor değil mi? Öteki suya bakıyor, suyun içindeki mikroorganizmaları görüyor. Arkadaşlar, peki bir inek suya baktığında ne görür?
Su görür. Su görür, o kadar. Ne anlatmaya çalıştım? Bu varlıklar, bu evren, bu evrene inek gibi değil, insan gibi bakmak gerekiyor. Değil mi? Niye? Akıl var bende, akıl. Ben inek değilim ki, böcek değilim, sinek değilim arkadaşlar. Biz insanız. O yüzden insan farklı. Tekrarlıyorum, bilimler evrene bakmanın ürünü. Bilimlerin tamamı varlığı incelemenin ürünü. Aslında o zaman benim okuduğum, anlattığım kitaplarda hep bilimleri konuşturuyor. Diyor ki bilimler seni yaratıcıya götürüyor. Bilimler diyor ki, dedim işte tekrar tekrar tekrarladım. İnsanı inceliyor değil mi tıp? Tıp. Kaç yıldır? Kaç asırdır? Abi ilk insandan beri şüphesiz inceliyordur. İlk insandan beri. İlk insanın bedenini incelemesi ona göredir. Geliştikçe, geliştikçe, geliştikçe <clears throat> bakın ben <clears throat> Eskişehir'e benim ilk gelişim 78 yılı. İlk geliş derken ikamet için ilk gelişimiz 76 bizim. Burada bir yazın 3 ay kaldık biz Erenköy'de Mesut. 78'de Eskişehir'e yerleştik. Eskişehir'deki ilk tıp fakültesini hatırlıyor musun? 3 katlı küçük bir apartman binasıydı. 3 katlı küçük bir apartman binasıydı. Bu dediğim 78'den bugüne kaç? 50 yıl mı yaklaşık? 50 yıla yaklaşmış. Arkadaşlar bu geçen süre içinde şimdi ne oluyor? Şehir hastaneleri. Hastane içinde sırf hastaneyi tarif eden belki 30, 40, 50 görevli var. Sırf şuraya git, buraya git diyen sadece. Trafik memuru gibi. Arkadaşlar bitmiyor ki. Göz hastanesi ayrı, diş hastanesi ayrı, kemik hastalıkları hastanesi ayrı, göğüs hastalıkları şurada tıpın orada ayrı, değil mi? Kalp hastanesi ayrı, İşte psikiyatri, sinir, ruh ve sinir hastalıkları hastanesi ayrı. Neredeyse her bir organımıza bir hastane kurmaya başladılar. Doğru mu? Bu giderek de artacak mı? Artacak, artıyor zaten. Tıp ilerliyor. Peki çözdüler mi artık? Yani insan bedeni sonuna kadar çözüldü, tıp işi, tıp bitti artık. Bu mu? Yok. Kastımız ne? Ne anlatıyorum ben? Abi bu insan bedeni dediğin şey bu kadar harika ve mükemmelse kaç bin yıldır çözüle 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 buraya kadar gelmiş. Bundan sonra da daha çözülecekse bir psikiyatristin sözünü söyleyeyim. <clears throat> Ayhan Songar meşhurdu 90'larda Türkiye'de. Bilen dinleyenler bilir. Türkiye'nin ilk ve en meşhur ruh ve sinir hastalıkları hastanesi. Eskiden böyle demezlerdi. Bakırköy Akıl Hastanesi derlerdi. Bakırköy'ün de müdürlüğünü yaptı. <coughs> Ayhan Songar bir kitabında diyordu ki <coughs> ya da bir dergide de olabilir, yalan olmasın. <coughs> O zamanlar okuduğumu söylüyorum.
Ya diyor insanın ruh alemi o kadar geniş, o sonsuz diyor. Çalışıyorsun diyor, bir kapı buluyorsun diyor. O uçsuz bucaksız. Onu geçiyorsun, bir kapı daha açılıyor. Onu geçiyor. Psikolojimiz bizim. Ya YouTube'a bir girin, YouTube'da zaten herkes psikoloji anlatıyor. Bir narsizm yaz, belki 1 milyon video çıkarın. Ne demeye çalışıyorum? Sadece cesedimiz yok. Bizim bir de duygu dünyamız var arka tarafta. Derin, çözülememiş, açılamamış bir alem var. Binlerce duygularımızdan bahsediyor. Biz ne demeye çalışıyoruz? Varlık mevzu öyle hemen atlanılıp geçilecek bir şey değil. Sevgili ateist, sana söylüyorum. Sadece Müslümanlara konuşmuyoruz. Arkadaşlar ya varlık, önce bir varlığa bir duracaksın, bakacaksın. Mikroskopun altına koyuyorsun. 200 bin defa, 300 bin defa büyütüyorsun da anca görüyorsun. Bu ne abi? Bu nereden geldi ya? Mikroskopun altına koyduktan sonra hadi mercekle şunla bununla değil. Ben son teknolojileri bilmiyorum. Eski okuduklarıma göre söylüyorum. Belki bugün 1 milyon kez büyütüyorlardır bazı şeyleri. Teknoloji gelişti. Öyle değil mi? Bu kadar harika bir varlık varsa bunun arkasında şimdi Hristiyan teologlar deniliyor ya. Hristiyan ve Yahudi ilahiyatçılar, teologlar, Allah'ın varlığını onlar da hep bunu söylüyor. Bir hassas denge var. Bir hassas ayar var. Bir hassas plan var. Bir hassas program var. Dünya üzerinde ilk bilgisayarı yapan adam. Defterime not aldım 30-35 sene önce ama bir daha okumam, ismini hatırlamıyorum. Adam bir bilgisayar yapmış. İlk bilgisayarı yapan. İlkini düşünün. Her şeyin ilki acemi ya. Kocaman bir oda büyüklüğünde, içinde binlerce kablolar dolu kocaman bir oda büyüklüğünde bir bilgisayar yapmış adam. Ne diyor biliyor musun? Batılı. Ya diyor ben diyor şunu yaptım diyor. Benim bu içinde binlerce kablolar şeyler bulunan bu makine nasıl ki kendiliğinden olamazsa bu koca evrenin de kendiliğinden olması mümkün değil diyor adam. Avrupalı, tekrarlıyorum, Müslüman değil. Bize gelince diğer söylenecekleri biz biliyoruz. Sevgili değerli ateist kardeşim, biz biliyoruz bize söyleneceklerin hepsini. O zaman ben onu niye görmüyorum? Arkadaşlar, görme kabiliyetinizle ilgili hiç yazı okudunuz mu? İnsanoğlu yaratılmışların yüzde kaçını görüyor size soruyorum. Sevgili YouTube, önümde şu an 20 civarında üniversite öğrencisi var. Bir de gene her zaman gibi bir laf atayım mı? İşte 12 sene okutuyoruz bak sorun bilmiyorlar falan, 15 yıl. Görme kabili, hani meşhur söz bildiğiniz şeyi söyleyeyim. İşte 20 desibelle 20 bin desibel arasını duyuyor değil mi kulağımız? Fazlasını ya da aşağısını duyamıyorsun. Aşağısını duysak her şeyi duyarız. Böceğin sesini de duyarız. Atomların bütün sesleri duyuyor olsaydık bizim kafamız patlardı. Çekmez yani. Değil mi?
Duymamızın bir sınırı var, ölçüsü. Şu kadardan şu kadar arasını. Gözümüz bu yaratılmış varlığın kaçını görüyor arkadaşlar? Buna dair bir şey okudunuz mu hiç?
Işık spektrumunun çok küçük bir kısmını görüyordu.
He?
Yüzde olarak bilmiyorum ama.
Ne yüzdesi, ne milyondası, ne milyarı ya. Bir rakamı hatırlıyorum. Tam emin olamadığım için ihtimalli söyleyeceğim. <laughs> Defterimde, not defterimde yıllar önce yazıyor. Ya milyonda 5 ya milyarda 5 görüyoruz. Görülebilecek olanların ya milyonda 5 ya milyarda 5. Ben şöyle bir örnek veriyorum. Şimdi küçükten büyüğe doğru gidelim. <clears throat> Bizim dünyamız uzay boşluğu içinde bir toz zerresi kadar dünya. Bak dünya, koca dünyamız. Hani o 6-7 kıta, 3 okyanus, şu bu var ya, Everest'i bilmem nesi. Arkadaşlar koca dünyamız uzay boşluğunda bir toz zerresi kadar. Bir galakside şu kadar trilyon yıldız ve 100 milyar galaksi, yani gökyüzü yukarı bütün evren, bütün evrenin büyüklüğü. Siz telefonla mı meşgulsünüz efendim? Sayın Center.
Söylediğinize bakıyordum hocam.
Ha tamam, internetten. Benim dikkatim kaçıyor. Sonra bak. Bakma, boş ver, kapat. Arkadaşlar koca evrenin büyüklüğünü düşünün. İnsanoğlu evrenin bütün her tarafını böyle dört dört, hani şu an birbirimizi gördüğümüz bu odayı hissettiğimiz gibi her yeri görebiliyor mu insanoğlu? İşte bu NASA'nın neyin teleskopları var. O teleskoplar geliştikçe bir şeyler görebiliyor. O da geliştiği kadarıyla. Ben ne demeye çalışıyorum? Bir karınca düşünün. Bir karınca. Dünyanın Ağrı Dağı olsun. Ağrı Dağı'nın eteğinde bir karınca ya da bir kelebek ya da bir böcek. O dağın ne kadarını görüp her şeyle ihata edip kuşatabilir? Yani o karınca o Ağrı Dağı'nın bütün her yerini her türlü görme, bunu yapabilir mi? <coughs> Yani kapasite ve kabiliyeti buna uygun mu? Bir kelebek buna uygun mu? Bir sivrisinek buna uygun mu? Onu söylüyorum. Bir balık düşünün. Şu parmağımın ucu kadar bir balık düşünün. <coughs> Var değil mi bu kadar balıklar? Dünyanın 4'te 3'ü su mu arkadaşlar? <coughs> Yani 3 tane okyanus var sadece. Okyanusun bazı yerlerinde derinlik 15.000 metreye kadar gidiyormuş ya. 15 kilometre aşağı kadar gidiyor. Denizdeki varlıkların o balık hayvan çeşidi, balık değil ki sadece, o hayvan çeşitlerinin sayısı belli değil. Belgesellere bakın. Şu kadarcık bir balık düşünün. Sadece dünyanın bütün okyanus ve sularının dört dörtlük her tarafını görme, hissetme, kapasite ve kabiliyetini taşıyor mu? Peki demin verdiğim Ağrı Dağı'nın eteğindeki karınca, kelebek şu bu dedim. Bunların bu kadar şeyi kuşatamaması, görememesi onun yok olduğunu mu gösteriyor?
Tırnak kadar bir balığın bütün okyanusların her tarafını göremiyor, beş duyuyla hissedemiyor olması okyanuslar yoktur anlamına mı geliyor? Bu çok önemli bir ders ve ölçü. Burada kitaplardan yeri geldiğinde okuyacağım. İnsanoğluna teraziler ve ölçücükler verilmiş. Benim bir aklım var. Ha ben bu aklımla bak şunları tartabiliyorum. Ya da dahiler, İbn Sina, ben ötekiler dahi mi bilmiyorum. Bu Aristolar, Sokratlar, felsefe, filozof, dinsiz dahileri de düşünün. Bu dahiler de benim işte çok yüksek katım. İbn Sina 8 yaşında bütün ilimleri bitirmiş. Tabii tabii. Dahiler başka bir şey. Yani insanoğlunun kapasitesi yani görünen varlıklardan görünmeyene gidebilecek bir kabiliyetimiz var. Anlatabildim mi? Biz de aynı. Dünyamız toz zerresi kadarsa bunun içinde ben neredeyim abi? Ama bu insan, bu ateistçik ne istiyor biliyor musun? Bütün bu koca sınırsız evrenleri yaratan Tanrı'yı bir görmem gerekiyor. Hemen burada şimdi acilen. Bunu istiyor bu adamlar. Yani ben sınırlı bir varlığım. Ben sınırlı varlığımla bu koca evreni yaratanı değil de ya evreni ben hissedemiyorum daha. Ben içinde yaşadığım dünyayı kuşatmaktan, ihata etmek, onu da geçtim. Kendi vücudumu anlamaktan acizim. Yani benim kendi bedenimin içinde neler dönüyor, neler oluyor. Ben kendi vücut makinamı bilmiyorum. Görüleceklerin rakamı söyledim ihtimalli. Milyonda 5 ya da milyarda 5'ini anca görebiliyorum. Sınırlıyım. Dünya sınırlı. Dünyanın dışında en fazla gidebildikleri yer neresi? Ay'a gidiyorlar. Bu Mars yolculuğu meşhur. Oraya gidiliyor mu? Mars'a gitmek gelmek. Ha?
Gidiyorlar hocam sanırım, bilmiyorum.
Mars'a mı gidiyorlar? Ha. 5-6 kişi küçük bir deniz aracına bindi. Okyanusun ötesinde patladı, öldü. Hatırlıyor musunuz? 1-2-3 yıl oldu. Dünyanın en zengin adamı. Sınırlıyız. Yani insanoğlu, ha ben sınırlıyım. Bu var olanların her tarafını dört dörtlük anlayıp, ihata edip kuşatabilmekten acizim. Demek ki benim yaptıklarım da dahil her şeyin bir sanatkarı, bir planlayıcısı, bir programlayıcısı, bir ayarlayıcısı olduğuna göre demek ki bu sınırsız evreninde o sınırsızlığa göre bir yaratıcı olması lazım. Anlatabildim mi? Yani din bize bu aklına kapı açıyor. Arkadaşlar biraz tekrar tekrar söyledim ama açık olduğunu zannediyorum anlattığım konunun.
Yani insanoğlu sınırlılığını kabul edip benim aklım beni buraya götürüyor. Ben size ikinci derste sanki söyledim. Denizin ortasında duman, hepinizin lisede okuduğu örnek ortaokulda. Denizin ortasından duman geliyor değil mi? Ne diyoruz? Abi suyun ortasında duman ne alaka? Orada bir ateş bir şey vardır diyorsun. İşte ufka bakmaya devam ediyorsun. 5, 6, 7, 8, 10 saat sonra yavaş yavaş bir baca görüyorsun değil mi? Ondan sonra gemiyi görüyorsun. Bunu bize niye anlattılar? İnsanoğlu aklıyla görünenlerden görünmeyenlere sebep bulur. Anlatabildim mi? Bu da 25 dakika olmuş bu kaydımız. Hani 20'şer dakika yapalım dedik. Yani sevgili ateistler, yaratıcıyı, o görmediğiniz yaratıcıyı, beş duyuyla böyle hissetmediğiniz yaratıcıyı anlayabilecek bir kapasite, bir zihin, bir düşünce tarzı buraya konulmuştur. Bütün bilimler bu varlığı inceliyor. Siz sadece varlığa yoğunlaştığınızda, bu varlığı incelediğinizde doğrudan yaratıcıya gidiyorsunuz ki Hristiyan ilahiyatçılar da bunu söylüyor. Yahudi ilahiyatçılar da bunu söylüyor. Yani dünyanın 4'te 3'ü zaten size bunu söylüyor. Biz tekrarlıyorum. Biz 25 dakikada koca konunun minicik bir yerini anlatıyoruz. Dersleri dinlemeye devam edin. Biz bu konuyla ilgili daha yüzlerce, belki binlerce açıklamalar yapacağız. Değil mi inşallah? Böyle devam edeceğiz uzun soluklu bir şekilde. Niyetimiz anlamak ve dinlemek olursa doğruya ulaşırız. Yani bu sistemin arkasında bir sistem kurucu var. Dedim, bu kadarla yetineyim. Mesela kanunlar, doğa kanunları şu. Onu ayrıca bir derste uzunca anlatmam lazım. İşte kanunlar var. Kısaca söyleyeyim. Bu kanunları kim koydu? Türkiye Cumhuriyeti Anayasası. Siz üniversiteye hazırladınız. Nereden başlıyor? 1923. İkinci anayasa 23'ten sonra bir düzenleme daha yapılıyor.
50 miydi hocam, öyle bir şey?
24'te.
He?
24'te yapılıyor.
Ben 23 diye biliyorum. 24 mü?
23'te.
50'lerde var, 60'ta var. 80'de 79 mu 80 mi anayasası var. Ondan sonra zaten orası. Yani hiçbir kanun, kanun koyucular olmadan meydana gelmiyor. Onu söylüyorum. Türkiye Cumhuriyeti ve dünya anayasalarının hepsinin arkasında onlarca hukukçular var. Kanun durup dururken ortaya çıkmaz. Bu kanunu koyan biri olacak. İki, Türkiye Cumhuriyeti anayasa kanunlarını kim uyguluyor? <coughs> Koca bir devlet aygıtı var ya. Atanamıyoruz diyorsunuz ya. Polis teşkilatı var, asker teşkilatı var, İçişleri Bakanlığı var. Değil mi? Bunları hepsi değişik değişik şekillerde kanunu uyguluyorlar. Hapishaneler var, cezasını veriyor vesaire veriyor. Kanun konusunu da ayrıca işleyeceğim. Daha bir sürü şeyler anlatacağız. Bu kadarla yetinelim. Herkese hayırlı günler.